Arkadaşlarına çakıl taşı toplamak için sahile gideceğini söyleyen Van 100. Yıl Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği Bölümü öğrencisi Rojin Kabaiş'ten 27 Eylül'den bu yana haber alınamıyor. Daha önce sahilde cep telefonu ve kulaklığı bulunan Kabaiş'i arama çalışmaları Van Gölü'nde devam ederken, kıyıda arama kurtarma köpekleri ve drone'la arama çalışmalarını sürdüren ekipler Kabaiş'e ait olduğu değerlendirilen bir başörtüsü bulmuştu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 13 gündür kayıp olan ve Van'da ekipler tarafından aralıksız arama çalışması devam eden üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'in babası Nizamettin Kabaiş ve amcası Mehmet Kabaiş'le telefonda görüştüklerini kaydetti. Aramaların geniş çaplı 24 saat esaslı olarak devam ettiğini belirten Yerlikaya, duamız başta Nizamettin ağabeyimiz olmak üzere tüm aile fertlerine ve aziz milletimize hayırlı haberler vermek ifadesini kullandı.
Nizamettin abim bil ki bu bakanlık olarak, valilik olarak bizim Taşra'daki tüm birimlerimiz, Van'daki tüm birimlerimiz can siperhane çalışıyor ve inşallah da en kısa zamanda bununla ilgili hayırlı bir haber vermek bizim gayretimiz. Cenab-ı Allah da bizi muvaffak edecek inşallah.
Senin bizden bir emrin, bir arzun, bir isteğin varsa her zaman bekliyoruz.